Siyaset konusuna başlığına gelelim. Bir yumuşama var mı yok mu? Gözaltılar var, tutuklamalar var. Nasıl bir yumuşamadan söz ediyorsunuz? Göstermelik yumuşamalardan söz ediyorsunuz. Eleştirileri de geliyor. AK Parti'ye yönelik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve ekibine, kabinesine yönelik olarak. Karşımızdaki tartışma ise şu. Özgür Özel Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. AK Parti Genel Merkezi'nde görüştü. Hatta bir boş koltuk sorunu meselesi de yaşandı. Bu yaşandığı için iadeyi ziyaret de gerçekleştirecekmiş Cumhurbaşkanı. Belki de bu hafta olur diye AK Partili kurmaylardan bir değerlendirme olur mu olmaz mı göreceğiz. Ama buradaki tartışma şu. Siyasette bir yumuşama mı yaşanıyor? Yoksa Cumhurbaşkanı Erdoğan rakip olarak Ekrem İmamoğlu'nu, Mansur Yavaş'ı görmek istemiyor da Özgür Özel'i kendisine rakip seçti. Eğer aday olmayı başarabilirse kendisine rakip seçti de 2028'de onunla sandık yarışına girmek istiyor diye değerlendirmeler de yapılıyor. Yani bu bir yumuşama mı? Bu bir taktik mi?
Merhabalar, hoş bulduk efendim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gelecek seçimlerde Türkiye'nin iktidar partisi olmak için canla başla çalışan ve buna yürekten inanmış kadroların partisini kim karıştırmak isteyebilir? Kim komplo teorileriyle bizleri meşgul etmek isteyebilir?
Ben yerinde olsam Özgür Özel'le yarışmak istemem bunun açısından.
CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın açıklaması, Erdoğan'ın Özgür Özel görüşmesi ve yumuşama söylemleriyle bir taktik uyguladığı, CHP içinde bir çatlak yaratmak istediği yorumları. Özgür Özel, kimse bizi karıştıramaz açıklaması yaptı.
Bunlar özgüvensiz dönemden kalan meseleler. Kendimize güvenimiz tam, işimiz var, daha iktidar olacağız.
Genel başkan olduktan sonra böyle bir ziyareti kendisinin gerçekleştirmiş olması iktidar ve ana muhalefet arasında aslında olumlu bir gelişme oldu.
31 Mart seçimleri sonrası Erdoğan sert söylemlerini rafa kaldırdı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le yaptığı görüşme, sıcak mesajlar CHP içinde bir liderlik tartışmasına yönelik taktik olarak da yorumlandı. Tam da böyle bir süreçte CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır da dikkat çeken bir açıklama yaptı.
Erdoğan bunu neden yapıyor sorusu olarak gündeme getirilen bir mevzu ya. Yani aslında Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu meselesini biraz daha uzaklaştırmak.
Ben yerinde olsam Özgür Özel'le yarışmak istemem bunun açısından.
Diğer adaylardan daha mı zor?
Bu benim görüşüm.
Daha mı zor olur siz?
Bana göre tabii ki ben çok iyi tanırım.
Neden?
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, takımda iki forvet var. Biri Mansur Yavaş, diğeri Ekrem İmamoğlu. Teknik direktör penaltıyı ben atacağım demez. Günü geldiğinde arkadaşlarımızdan biri Cumhurbaşkanı adayı olacak demişti. Ali Mahir Başarır'ın cümleleri Erdoğan'ın taktiği işe yaradı yorumunu da beraberinde getirdi.
Sayın Erdoğan Bir siyasi taktik dehasıdır. Yani ana muhalefet partisi içindeki liderlik ihtilaflarını körüklemek gibi taktik hedef yoksa şu ana kadar bizi ademe mahkum etme politikalarını bırakmaları lazım.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni tankıyla, topuyla, tüfeğiyle darbeciler karıştıramadı. Tarihinin en önemli çıkışlarından birinde böyle özgüvensiz sorularla, özgüvensiz tartışmalarla kimse kimseyi meşgul etmesin.
Özgür Özel, CHP içinde kimse karışıklık çıkartamaz dedi. Siyasette yumuşama söylemi üzerinden de Erdoğan'a mesaj verdi.
Şimdi birileri Türkiye'de yumuşama söylemlerinden bahsediyor. Bu işin sonu anayasaya varsın istiyor.
Bu adımın atılmasıyla siyasetin ülkemizde yumuşama dönemine girdiğini görüyoruz.
Taksim yasak, yumuşayalım. Devrim statı yasak, normalleşelim. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen arkadaşlarımız Gezi'den içeride yatıyorlarsa kimse normalleşmeden bahsetmesin.
31 Mart sonrası siyasetin değişen havası, yumuşama, normalleşme nasıl olacak? Uygulamalar gösterecek.